Gündem T V ekranlarından herkese mutlu günler. Ben Cenker Göktaş, kameraman arkadaşım Safa Mert ile beraber bugün Bolu Kültür Pazarı'ndayız. Bugün bu pazara Türkiye Sebzeciler, Meyveciler, Seyyar Pazarcılar Federasyon Başkanı Ali Karaca, Bolu Pazarcılar Odası Başkanı Mustafa Altundağ ziyaret ediyor. Biz de şimdi e, onlarla beraber pazara geçeceğiz. Şimdi canlı yayınımıza geçelim. Evet, şu an e, Sayın Ali Karaca ve Mustafa Altundağ Bolu Kültür Mahallesi pazar yerini geziyor ve e, satıcılarla görüşüyor.
yetmiş elli mi? altmış.
Evet, fiyatları inceliyor. Evet.
Biraz yiyelim dedik.
Başkanım afiyet olsun. Nasıldı kiraz?
Canım sağ ol.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz Bolu'ya.
Sağ ol.
Ee, Bolu pazarını nasıl buldunuz?
Çok güzel. Zaten burada şimdi bu pazarın devamı yapılacakmış indirmeler.
Evet.
Hem o taraf hem bu taraf. Tuhafiyeci esnafımız da kenarları boydan boya camiye kadar kapanacak. Çok güzel. Türkiye genelde zaten tercih edilen çatı yapısı bu. Pazarların böyle biraz daha alçak olması, hava sirkülasyonunu önleyip kışın bu cereyanda pazarcılarımızın kalmaması, ürünlerin donmaması için tam ona göre yapılmış, mükemmel yapılmış. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Burada da başkanımız biliyorsun Türkiye'de federasyonumuzun on dört kişilik yönetim kurulunda Bolu'da sizi temsil ediyor Türkiye genelinde. Bolu Pazarcılar Odası da Federasyon'da yönetim kurulu üyemiz olarak böylesine güzel bir eseri esnaflarımıza kazandırdığı için ona da teşekkür ediyorum. İnşallah burası pazarcı esnafımıza güzel bir kazanç yeri olur.
Teşekkürler. Peki e, bir sorum da olacak. TÜİK'in açıkladığı e, enflasyon rakamı meyve ve sebzelere de yansıyor mu?
Abi şimdi burada zaten TÜİK genelde bütün enflasyon oranlarını belirlemeden önce pazar yerlerinde e, istatistik kurumu araştırma yapıyor. E, Türkiye'nin her ili ve ilçesinde istatistik kurumunun yaptığı araştırmalar neticesinde fiyatlar verilen ona göre enflasyon değerleri çıkıyor ortaya. Zaten bugün enflasyonların enflasyonun da biraz düşmesinin sebebi pazar yerindeki sebze ve meyvenin ucuzluğu. Yani bu kadar maliyetlerin artmasına rağmen, yükselmesine rağmen fiyatlara bakıyorsun gayet makul fiyatlar. Yani marketlere oranla daha çok ucuz, daha taze, daha kaliteli.
Evet, peki ilerleyen günlerde meyve ve e, sebze fiyatları nasıl seyredecek? Bir öngörümüz var mı?
Zaten ilerleyen günlerde tarla mahsulleri başlıyor ve mesela meyvede de özellikle Bursa, İznik, O bölgelerde başladığı zaman hem meyvede hem sebzede daha da ucuz, fiyatlar biraz daha aşağı inecek, ucuzlayacak. Bundan kimsenin şüphesi olmaz. Çünkü tarla mahsulleri başladı. Yeni yeni başladı. Ama e, ilk etapta Adana, Mersin ve Antalya bölgesinde bu tarla mahsulleri yandı. Yandığı için şu an hemen Bursa başladı. Karacabey başladı. Bizim Marmara bölgesindeki, İç Anadolu bölgesindeki bölgelerdeki yetişen ürünlerimiz başladı. Bunlar da tamamen Türkiye genelinde vatandaşın daha ucuz sebze meyve yemesini sağlayacak. Yani bundan kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü tarla başladığı zaman maliyet düşük oluyor. Seraların maliyeti yüksek olduğu için kışın sebze genelde pahalı olur. Ama tarla mahsullerinin başlamasıyla daha da ucuzlayacak. Zaten şu anki fiyatlara baktığınız zaman el emeği değil yani. Bu bakın domates on beş lira. Bu domatesin zaten şu an tarladaki fiyatı yedi lira. Bunun üstüne işçilik biniyor, nakliye biniyor, hal rüsum bedeli biniyor. Yani burada tezgahta çalışanın bedenen çalıştığı aldığı yevmiye günübirlik kazancı biniyor, poşeti biniyor, yüzde iki firesi biniyor. Buna rağmen fiyatlar çok ucuz.
Çok teşekkürler başkanım. Siz de e, ziyaretlerinize devam edelim. Biz de size eşlik edelim o sırada.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Türkiye Sebzeciler, Meyveciler, Seyyar Pazarcılar Federasyon Başkanı Ali Karaca'nın e, görüşlerini dinledik. Ali Karaca'ya e, Bolu Pazarcılar Odası Başkanı Mustafa Altundağ da eşlik ediyor şu an Bolu Kültür Mahallesi pazarında.
Başlamadı. Başlamadı.
Evet, şu an Pazarcılar Federasyon Başkanı Ali Karaca pazarcılarla görüşüyor, fiyatları inceliyor.
Allah razı olsun.
Çocuklar da çok saygılı.
Bak görüyorsunuz vatandaş pazarda ne kadar memnun.
Evet, evet, evet.
Türkiye Pazarcılar Federasyonu Genel Başkanı.
Ben Türkiye geneldeki bütün pazarcı esnafının başkanıyım.
Oh ne güzel, ne güzel.
Yani gezdiğim yerlerde şöyle bakıyorum vatandaşa, soruyorum.
Çok.
Marketlerden daha ucuz, daha taze.
Evet, evet.
Hem hijyenik.
Seçiyorsunuz.
Biliyorsunuz
Bir de
Ama genel olarak bir biber yetmiş lira olmamalı yani.
market. Ama bu biraz şundan kaynaklanıyor. Erken yetişen Adana Mersin bölgesi biliyorsunuz geçenlerde elli elli beş yandı.
Maksimum elliye düşer. Düşmeyecek.
on beş güne kadar düşer. Maliyetler çok arttı.
evet,
Yani bir mazot kırk beş lira. Şimdi Bolu'da, Antalya'dan Bolu'ya geldiğiniz zaman eskiden biz iki milyar lira araçlarımız geliyordu. Şimdi otuz beş kırk milyara geliyor.
Şey,
Buyur abi.
on liraya domates satıyor. Nasıl oluyor? Teşekkür ederim. Sağ ol. on liraya domates satıyor. Akşam gösterdi İstanbul'da. Nasıl?
Kaça satıyor?
on liraya satıyor.
Toptancı.
Evet.
Tamam.
To- toplancı değil yani. Adam kamyonu yüklemiş şeyden, esnafın birisi yüklemiş satıyor.
O demek ki o getirin o maliyeti işçi yok. Maliyeti düşük şekilde imal etmiş. Şimdi burada bir çalışana bunlar şimdi biz orada o getirip kendi tek başına satıyor.
Ha.
Şimdi bak burada kaç çalışıyor?
Tamam.
Bu akşam yövmiye alacak. Bu yövmiye alacak.
O, o da adamın açıldı. O da, ha.
Ama bak o, o bak onu diyorum. Bak bu ondan alıyor. O senin dedin direkt yedi. Bu o, bu ondan alıp satıyor top, toptancıdan.
Allah bilmem. İşte akşam akşam gösteriyor.
Yani nasıl ki inşaatçı malzeme gidip toptancıdan alıyor.
Evet.
Toptancıda fiyatı ayrı.
Evet.
İnşaatçı bu inşaatı bittiği zaman dairenin fiyatı aynı oluyor mu maliyeti? Yok.
Olmaz.
Herkes karını koyuyor.
Ya.
Biz de toptancıdan aldığımız zaman veya üreticinin karımızı koymaz zorundayız. Bizim de bakmakla yükümlü olduğumuz ailelerimiz var canım abi.
Vallahi bu, bu millet e, karı
Yine, yine fiyatlar ucuz.
e, bu millet bir patlayacak da ne zaman patlayacağı belli.
Ya inşallah.
Ha.
Hayırlısı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Hayırlı işler.
Evet, Sayın Ali Karaca'nın vatandaşla gerçekleştirdiği sohbeti sizlere aktardık.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ben sanayiciyim. Bir hafta önce elli sekiz liraya sattığım malzemeyi dört yüz seksen liraya aldım İstanbul'da. Buyur. Değil mi?
Ne?
Sanayiciyim diyor.
Ben sanayiciyim.
Ben
Parça da yapıyorum. Bir hafta elli sekiz liraya sattığım malzemeyi bir on gün önce bu hafta dört yüz seksen liraya aldım.
Ben de sana bir şey söylüyorum abi.
Her şey pahalandı demek istiyorum.
Abi normal bak ben de sana bir şey söyleyeyim. Ben şimdi sebze getiren kamyonum var. Markası Scania. Abi bir egzoz aldım kamyona on altı milyar, böyle bir şey var mı?
Tamam. İşte diyorum ya sana yani. Her şey pahalandı.
Ama bunu kimse anlatmıyor. Bu maliyet. Bunu anlatmıyor. Oradaki üstündeki şoförün maliyeti anlatılmıyor. Orada bir de domatesi toplayıp kasaya koyanın maliyetini anlatmıyorlar. Diyorlar ki tarlada bu para, pazarda bu para. Ama bunu kim topluyor? Günübirlik yevmiyeci topluyor. Bunun Rus'un bedeli var, nakliyesi var. Şu plastik ambalaj abi, şu şu kasa geçen sene on beş liraydı, şimdi yüz yirmi lira.
Doğru. İşte her şey yükseldi diyorum.
Biz bunu her tabii maliyetler arttı. E bunlar neye biniyor? Hepsi ürüne biniyor. Tabii canım ya. Hele o iadesizler. Bunların soygunculuğu. Sağ ol, bereketli olsun, hayırlı işler olsun. Lan nasıl gidiyor?
Evet, Sayın Ali Karaca
Hayırlı işler.
vatandaşların pazar hakkındaki düşüncelerini dinliyor. Pazarcılarla sohbette bulunuyor.
Bir ablam vardı, öldü, evine gittik. Kimdi?
Anne, annemin evine gelmiştiniz.
Annen miydi? Başı sağ olsun. Ananı çok severim. Kaç sene oldu? Bir sene oldu mu?
iki bin on sekizde vefat etti başkanım.
He?
iki bin on sekizde geldi.
Kaçta?
iki bin on sekizin Ağustos'unda vefat etti.
Bayağı olmuş ya. Biz bir Cumhurbaşkanı'nın e, Tayyip Bey'i getirdik toplantıya.
Aynen. Evet, o da gelmişti sizin orada.
Rahmetli de gelmişti o zaman.
Gelmişti başkanım.
Ben seyretmişti ya. Allah mekan cennet etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun başkanım.
Ya anam, ben gittim benim hanıma anlattım. Dedim bak sen benim kıymetimi bilmiyorsun. Ben Bolu'dan geliyorum. Anam beni eve davet etti. Karnımı doyur dedim. Benimle ilgilen dedi.
Başımızın gözümüzün üstüne her zaman bizleri de bekleriz başkanım.
Vallahi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Vallahi.
Tamam.
aşağıda bir semt pazarımız var genel başkan. İsmini Ayşe Hanım'ın ismini koyduk.
Ben söyledim.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hadi Allah mekanı cennet.
Cansınız siz ya. Mustafa Başkanım siz vallahi bir tanesiniz.
Çalışıyor.
Ya sizin gibi şeyler var ya.
Ama bak Türkiye'de koca Türkiye'yi temsil eden on dört kişiden biri benim ekibimde, o da var.
Emin
Sağ olun.
başkanım.
Başkanım, şimdi bu benim yanlış anlama.
Bolu'da var.
Arkadaşım, hemşerim. Beraber oturduk, yedik, içtik. Allah ondan razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Ha.
Yani bizim şimdi Bolu'da ben otuz beş senedir buradayım.
Hep beraber hepimiz iyi olalım.
Böyle oda başkanı görmedim.
Sizin gibi şeyler var ya. Başkanım
Çalışıyor.
Benim arkadaşım.
Yok yok, sağ ol, sağ ol.
var ya.
Sağ olun. Hepimiz iyi olalım.
Çalışıyor.
Tabii.
Ortalık var ya.
Pa-
Allah ondan da razı olsun.
Verecek.
Pazarcının hakkı yenilmez.
Ne zaman,
Yiyen adamın da iki yakası bir araya gelir.
Ben de hep zaten sizi seyrediyorum biliyor musun videolarınızı?
ne zaman gitsek, ne zaman gitsek işimizi gördü yani.
Böyle siz konuştukça var ya he- evde var ya evde var ya helal olsun başkanım sana diyorum.
Ben, ben eyvallah etmem.
Helal olsun. Sen bir görsen var ya bizim var ya dualarımız sizinle biliyor musun?
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Vallahi.
Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
Evet.
Sağ ol başkanım.
Bunları bizim şey atıyorsunuz değil mi?
Şu an canlı yayındayız.
Canlı yayındayım.
Evet, ben onları zaten. Hayırlı işler.
Evet, Sayın Ali Karaca pazarcılarla görüşmesini devam ediyor.
Ne atarsınız bunu biz?
Şu an kültür pazar yerinde e, Sayın Ali Karaca'ya pazarcıların çok yoğun bir ilgisi mevcut.
Değil mi? Allah Bursa'ya benziyor ama.
Genel Başkanımız Ali Karaca, Türkiye Pazarcılar Federasyonu Başkanı.
Ama yok şey. Salim.
Gerek Karaca Bey.
Bunlar başkanım şey, Aydın, Köşk.
Aydın, Salim. Bana da sabah geldi bir kamyon da.
Kendin yap, kendin yaptın.
Köşten mi yaptı? Ben de oradan yaptım. Evet, Necmettin yaptı. Dora'nın başkanı yaptı. Normal bak beş lira mı yazılı? Beş buçuk mu? Altı buçuk. Bunlar bir kalite. Yan, yanık olanlar düşük alıyor. Bunlar beş. Bak altı buçuk aldı. Ben de biliyorum. Ben kendim de bak hesap on beşe. Zaten buna nereden baksan beş lira yakın maliyet biliyor. Bak on ikiye mal oluyor.
Benzin
üç lira kârda. Daha bunun yövmiyesi var. Bunun yövmiyesi var. Poşet parası var. Yere düşeni patlayanı var. Kimse onu söylemiyor bize. Bunlar hiç anlatmıyorlar. Tarlada beş lira, pazarda on beş lira.
beş lirada gelene kadar.
Yok vergi, daha senin vergi var. Sen, senin daha bedenen eskiyen ne diyeyim yani yaşlılığın var. Ömrünü veriyorsun. Bedenen çalışıyorsun. Buradan kimse bedava çalışır mı? En kötü yevmiyeci bir buçuk milyar yevmiye alıyor bizim Ankara'da. Burada
Başkanım oradan e, saat ikide çıktı, sekizde, ona, on yedi saat sürdü yol.
bak, ver oradan bir tane poşet. Bu bile kiloda bir maliyet. Bir tane poşet. on beş lira aldığınız domates on altı lira. Buyur.
başkanım, vatandaşlar biz her pazar günü, her paz- pazartesi günü pazar canlı yayın yapıyoruz. Orada genelde vatandaşlar fiyatlardan şikayet ediyor ama işte bu maliyetleri bilmediğini düşünüyorum.
Geçen sene bir tane yaş pasta yetmiş liraydı. Şimdi beş yüz lira. Geçen sene domates on beş liraydı. Yine on beş lira.
Ya bu yaş pasta ne oldu? Hiç kimse onu anlatmıyor. Geçen sene bir kamyon lastiği beş milyardı. Şimdi bak bizim büyük kamyonlar. Bende Scania var. Şimdi iki tane aldım otuz milyar, on beş milyar olmuş. Bir kamyona bir egzoz aldım on altı milyar. Kimse bunu anlatmıyor. Geçen sene mazot on altı liraydı, on yedi liraydı. Şimdi kırk beş lira, bunu anlatmıyorlar. Geçen sene belediyeler rüsum bedelini diyelim ki araba başı bir milyar alıyordu. Şimdi iki milyar alıyor, onu anlatmıyor. Bildirim yapıyoruz. Bunun stopajı var, K D V'si var, vergisini ödüyoruz. Bunu kimse anlatmıyor. Sadece bunu biliyor vatandaşa, bunu algılıyorlar. Tarlada beş lira, pazarda on beş lira. Öyle değil, öyle değil. Nasıl ki bir öğretmen, bir devlet memuru, polis memuru zabıta ömrünü veriyor, çalışıyor. Emekli olduğu zaman özlük haklar var, onlar alıyor. Bizim özlük hakkımız yok, her şeyimiz bu. Bedenen çalıştık, kazandı bu. Daha burada çalışanın günübirlik aldığı yevmiye, yediği içtiği poşet parası şu şu. Şu yetmiş lira mı var? seksen beş lira kilosu. Geçen sene otuz liraydı. Bunu kimse anlatmıyor. E bugün vatandaş geliyor, bir tane maydanoz alıyor. Bir maydanoz bunun fiyatı neredeyse aynı. O kadar lüks onu poşetin üstüne koyduğumuz ayrı bir poşet diyoruz. Bizler de biraz vatandaş olarak bunlara eğer duyarlı olursak daha ucuz. Ama gerçekten vatandaş da haklı ama bizim elimizde değil. Maliyetler arttı. Ama köylü de düşünmek lazım.
Sadece
Şimdi köylü bunu dört lira beş lira sattığı zaman o da zarar ediyor. Zarar ediyor. Bu, bu gidişle zaten köylerde altmış yaşında yetmiş yaşında insanlar kaldı. Üreten kalmadı.
sadece hani pazara gelen zamlar diğer zamlara göre daha aşağıda diyebiliriz.
Abi şimdi, şimdi sabah kalkıyorsun gidiyorsun. Sana neden bahsedeyim? Zeytinyağından bahsedeyim, zeytinden bahsedeyim. Ya peynir elli liradan üç yüz lira çıktı, dört yüz lira çıktı. Yani bir sene önce peynir elli liraydı. Zeytin otuz lira, kırk liraydı. Şimdi zeytin üç yüz lira, iki yüz elli lira. Kimse onu anlatmıyor. Domatesi, biberi anlatıyor. İşin kolayına kaçıyor. Burada da gerçi derdini anlatamıyor. Daha çok böyle vatandaşı bilgilendirmek için e, ulusal medyada ve normal, yani genelde bir sosyal medyada derdimizi anlatabiliyoruz. Bunu anlatmak gerek. Yani vatandaş haklı. Şimdi ama şimdi diyor ki vatandaşın biri, geçen bayanın biri bana diyor ki bamya diyor yüz yirmi lira çok pahalı. Dedim doğru. Bir, bir kadın işçi akşama kadar on beş kilo bamya topluyor. Bamya dikenlidir. Bunu da eldivenle topluyorsun. Yevmiyesi bir milyar. Hesapla kiloda ne biniyor? elli lira. elli lira sadece bamyayı toplama parası veriyorsun. Peki köylünün kazancı? Onu hiç anlatmıyor. yüz yirmi lira. Bir de bamya diyelim ki sen Antalya'dan bamyayı aldın, Bolu'ya getirdin. sekiz kilo bamya at Antalya'dan Bolu'ya geldiğinde o bamya altı yüz elli kilo düşüyor. yüz elli kilo fire veriyor, ispirto veriyor. Bunları kimse anlatmıyor. Sadece burun abalıyor. Tarlada beş lira, pazarda on beş lira. Öyle değil. Yine en ucuz pazar yerleri.
Çok teşekkürler başkanım. Evet, Sayın Ali Karaca e, görüşlerini paylaştı bizimle.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Adam tezgah atmış. Var şu var. Karşıdan otuz beş var mı? İyi ama çok güzel. Aslında yenecek kiraz bu. Millet yani renginden dolayı süper. Bunu genelde İtalyanlar alıyor biliyor musun? Bunu küplere koyuyorlar. Bunu yeşil rengine sokuyor. Sonra geri Türkiye pastanecilere satıyorlar. Hadi kolay gelsin.
Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Hadi işin rast gelsin. Hayırlı işler.
Evet, Sayın Ali Karaca Bolu Kültür Mahallesi'nde bulunan pazar yerinde
Hayırlı işler.
pazarcıları selamlıyor. Vatandaşların görüşlerini alıyor.
Hayırlı işler. Domatesi bu tezgah açık.
Mehmet abi hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Evet, tekrardan belirtiyorum. Türkiye Sebzeciler, Meyveciler, Seyyar Pazarcılar Federasyon Başkanı Sayın Ali Karaca, Bolu Pazarcılar Odası Başkanı Sayın Mustafa Altundağ ile beraber şu an Bolu Kültür Mahallesi'nde bulunan pazar yerini ziyaret ediyorlar. Şu an Sayın Ali Karaca.
iki yüz lira. Hep kendim yiyorum.
Teşekkürler başkanım.
Allah sen bir tane. Bir şey olmaz. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Yukarıdan vereceğim size. Hayırlı işler.
Ver o aradan ya. Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Kolay gelsin. Genel Başkanımız.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Salata düştü.
Hoş geldiniz başkanım.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Kolay gelsin. Allah işini rast gelsin.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Allah sizden de razı olsun.
Muhtar hayırlı işler. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sabah geldiniz.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Sağ olun. Siz sormalı başkanım.
El boş geçinme.
Eliniz ayağınız dert görmesin.
Sağ ol. Ne yapıyorsun? Abamın yemeğini yiyor.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Evet. Buyurun çay kahve ikram edelim.
Abi vallahi bu bizi doyurdu. Bir iki tane meyve otlanıyoruz.
İkram ne isterseniz yapalım başkanım.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Evet. Bolu pazarcıları Sayın Ali Karaca'ya büyük bir sevgiseli gösteriyorlar.
İznik mi?
Şu an burada pazarcıların Sayın Ali Karaca'ya yoğun bir ilgisi mevcut.
Yanıldım inşallah. Hadi kolay gelsin. Buraya değil mi? Evet. Bura boş. Üretici burası abi.
O aşağıdaki üreticiler buraya mı alıyor?
Burayı müsait.
Olabilir. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Evet, Say- Sayın Ali Karaca
Ankara geldiniz mi burayı ha?
Sayın Ali Karaca
Hayırlı işler.
e, pazar yeri ziyaretlerine devam ediyor şu an.
Hadi oradan başkanım alsın.
Evet başkanım, Vito.
Paynur abi.
Yok, Vito. Bir de zinciri var.
E, Sayın Ali Karaca şu an mısırlara bakıyor.
Zincir biraz daha lezzetli oluyor ama bunun kadar dayanmıyor. Bu daha daha
Mısırlar hakkında bilgi alıyor.
Bunun en iyisi Paynur.
Bu sıcağa çok dayanıklı. Hiçbir tane portuma yapmaz.
Ben, ben çok, çok büyük mısırcıyım da.
on lira abi.
Ama ötekiler beklemiyor başkanım. Bu bekliyor.
Bu
Şimdi bunu al.
Sen bunun lezzeti çok güzel.
bekliyor.
Bunu sev.
Ya aslında aynısı. Paynur da şey yapıyor.
Yerseniz koyayım beş tane.
İsim değişti.
Koy bir koy beş altı tane.
Sağ ol, sağ ol.
Ne yapacağım ben buradayım.
Hayır hayır, sağ ol, sağ ol.
Şurada pişireyim yani.
Sağ ol, teşekkür ederim.
La evde yok, çoluk çocuk ne yapacağım?
Başkanım şu marketçileri bir çare bulsaydık ya. Vallahi bulalım.
Kral yaptı yapacak.
Kral, kralım yapıyor da siz de destek olursanız daha iyi olur başkan.
Parakende yasası çıkıyor.
Ya Allah aşkına şu göl yüzüne bir uğra başkanım bak.
Ya, bak bak para,
Şu göl yüzüne bak. Kur'an nimet çarpsın. İsmi önemli değil. İsmini boş ver.
parakende yasası çıkıyor şimdi. Onun içine dahil edeceğiz inşallah.
Kaldırım işgallerine diyor
Tabii
Başkanım bu
başkanım.
tabii haklı.
yanlış anlama. Vallahi bak başkanım.
Haklı.
Bak
Şimdi yayaya ait, kamuya ait kaldırımları belediye yapıyor. Belediye ne yapıyor mesela? Şu kaldırımlar yaya ait, kamunun yeri. Vatandaşa ait. Burayı ne yapıyor? Marketler öne çık oraya kadar tezgah açıyor. Doğru değil kardeşim. Yani yanlış. O zaman
çek kardeşim çek. iki bin beş yüz tane mal satıyor bak. Biz sadece
Evet.
senin derdini anladım.
Sen de, dur bir dakika dur.
yani bende ya bende on tane nüfus var. Çek. on tane nüfus var.
Yani haklı.
Biz sadece bunu satıyoruz.
Nasıl ki bak şimdi pazarcı esnafı çizgisine riayet ediyor çıkmıyorsa marketçi de sebzesini meyvesini sattı cephesinin içinde satması lazım.
İçeride satıyor.
Kaldırımlara kadar çıkıyorlar. Haklısın.
Hijyenik değil ki zaten başkanım.
Size söyleyelim arkadaşlar.
Araba geçiyor, toz geçiyor.
Evet, şu an akıllara Mustafa Başkan'ın Bahçeli Evler Pazarı'ndaki sistemi akıllara geldi.
Tanju abiye çıkalım söyleyelim. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi.
Bak esnaf duydun yani. Ben değil yani.
Evet.
Esnaf sistemi diyor.
Haklı. Söyle.
Evet, Mus
Bizler de onların başkanı olarak mecbur görevimizi yapmak zorundayız yani.
Evet, Mustafa Altun da Sayın Mustafa Altun da her zaman pazarcıların sesi olmaya devam ediyor.
Hadi hayırlı işler. Böyle bunları çıkaralım. Spor bulalım. Yandım. Yandım.
Evet, pazarcıların şikayetini dinledi Sayın Ali Karaca.
Hadi teşekkür ettim.
Başkanım biz teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Vaktinizi ayırdınız. Allah'a emanet olun. Size de hayırlı görevler arkadaşlar. Hadi hayırlı işler.
Evet, şu an Sayın Ali Karaca ve Mustafa Altun da e, pazar yerinden ayrılıyorlar. Evet. Bugün şu an e, Bolu Kültür Mahallesi'nde bulunan pazar yerinde Türkiye Sebzeciler, Meyveciler, Seyyar Pazarcılar Federasyon Başkanı Ali Karaca, Bolu Pazarcılar Odası Başkanı Mustafa Altun da e, ziyaretlerde bulundular. E, pazar fiyatlarını incelediler, vatandaşların görüşlerini aldılar. Tezgahları incelediler. Biz de e, son bir şu tezgahlarımızı inceleyelim. Burada soğanımız var on iki buçuk T L. Patatesimiz var on T L. Domatesimiz var on beş T L. Kolay gelsin abi. Abi ka-
Karpuz on iki buçuk, kavun on beş.
kavunun kilosu on beş T L. Karpuzun kilosu on iki buçuk T L. Gayet güzel gözüküyor karpuz, sizin de gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Kolay gelsin abi. Evet, karşıda limon var. Evet, limon otuz T L burada şu an. Abi kolay gelsin. Limonun fiyatında bir indirim mi var? Geçen hafta yüz T L'ye satılıyordu.
Şey, otuz beşe satıyorduk. beş lira aşağı indirim yaptı. Şu, şu anda otuza indirdik. Ona bak burada öyle kırk lira, otuz lira. Bak şu, yazıyor da. Bu fiyat böyle düşüyor işte. kırk lira gene. Gene elli lira, altmış lira.
Evet. Bu şekerpare değil mi abi?
Fiyatlarımız öyle. E, şeker var ya, bu tatlı diye bak.
Ne ne?
yirmi lira tatlı diye. Bak bunun şey değişiyor yani. Bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz bak. İyi. Bak bunun tatlı diye. Bak bunun taklidi yani.
Tamam. Birazdan deneyeceğim abi.
Yani gelin de, deneyin.
Abi ama limon geçen hafta pazarda yüz T L'ydi kilosu. Bu fi-
yüz liraydı kırk liraya düşürdük bak. kırk liradan da otuz beşe düşürdük. O sabah da öyle dedi arkadaş.
burada kaç gram var abi? Yarım kilo.
Yarım kilo yakın ha. Tartabilirsiniz.
O, o zaman kilosu altmış lira mı?
Bak öyle öyle bak.
Tamam tamam sıkıntı yok abi. Kilosu altmış lira mı?
Böyle bu böylece böyle işte.
Tamam. Bir file limon otuz T L.
Böyle biraz yani.
Ee, geçen hafta dev bir zam gelmişti limona.
Yani zam geldi. Tekrar. yüz lira zor sattık yani.
Evet. Bu hafta daha bir düşüş.
İnerken çıktı haftada. Bu hafta düşürdük şu otuz lira.
Evet. Filesi otuz lira.
Evet.
Evet. Şu an son bir tezgahları gezip yayınımızı sonlandıralım. Fasulyenin kilosu ne kadar abi? Fasulyede bir düşüş mü var fiyatında? Geçen hafta yüz T L'ye satılıyordu. Evet, fasulyenin kilosu yüz liradan elli liraya düştü. Biberin kilosu elli lira. Kapya biber elli lira. Evet, bu gördüğünüz kısım yirmi T L. Patlıcan yirmi T L, kabak yirmi T L, salatalık yirmi T L. Üzüm elli T L. Evet. Şu an bakıyorum Bolu pazar yerinde.